Hepinize merhabalar arkadaşlar, merhabalar kardeşlerim. Yepyeni bir Nazilli Belediyespor videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçen videoda çok büyük zorluklar çekmiştik ve 4 puan farklı lider olmamıza rağmen liderliği vermiştik. Maç eksiğine rağmen Kastamonu Spor 2 puan gerimizde, yani kazanırsa onlar lider. Bir yorum geldi. Üçlü defansı bırak sıkıntı tarzı bir yorum, o tarz bir yorum. Zaten bir önceki videoda çektiğimiz sıkıntılardan sonra bir de üstüne bu yorum. Zaten eski dizilişe dönmemize vesile oldu. Şimdi her maçı eksiksiz geçmemiz lazım şampiyon olabilmemiz için. Hala şampiyon olabilme şansımız var. Ama bütün maçlarımızı kazanırsak şampiyon olabileceğimizi düşünüyorum. Ankara Spor çok zor bir rakip. Ankara Spor'la oynayacağız bir kere. Onun dışında bütün maçlarımızı kazansak, Ankara'dan bir daha bir puan alırsak şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Neyse, şimdi ilk maçımız Fethiye Spor maçına geçelim. Kağıt üstünde biz daha güçlü bir takımız ama kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Haydi çocuklar. Bir free kick. Onur. Onur. Çok güzel. Çok güzel. Erken dakikalarda gol çok iyi oldu. Erken dakikalarda gol çok iyi oldu. Fethiye geliyor. Aman dikkat çocuklar. İyi yatalım. Oy Serdar, ne yaptın sen? Serdar bizi mahvetti. Şimdi haydi. Aferin Cedric Gasser. Yemeyelim oradan ya. O kadar çıkardık, yemeyelim ya. 2-1 oldu. Biz bu maçı verirsek biteriz bu arada. Yine Fethiye Spor geliyor. Ama yeter daha. Kaç atak vereceksin Fethiye'ye ya? 3-1 oldu. Sıkıntıya girdik bir kere. 1-0'dan da 3-1 yapmayın be. Daha ilk yarı ya. İlk yarının bitimine 3-2 yapmamız lazım. Başka türlü olmaz. Yok abi. Yok. Biz bu maçı vereceğiz herhalde ya. Haydi geliyoruz. Erken dakikalarda farkı bir indirmemiz lazım. Taşkın. Aferin. Haydi Hüsamettin. Hüsamettin sıkıntı bir açıda. Hüsamettin çok güzel. Çok güzel. Farkı bire indirdik. Haydi. 2 tane daha lazım. Gol yemeden 2 tane daha lazım. Haydi çocuklar. Şunu biraz çekelim. Takım zaten yoruluyor. Hadi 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 bir tane daha. Geliyoruz 3-3 için. Taşkın. Hüsamettin. Hüsamettin bırakma. Haydi Hüsamettin. Uy Hüsamettin. Aslan Hüsamettin kaldı bir. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha hadi. Hüsamettin harika oynuyor. İki değişikliğimizi yaptık. Haydi çocuklar ya. Haydi ya. Bir tane daha ya. Bir tane daha. Haydi çocuklar. Fethiye'ye verdi ya.
Aman çok iyi. Hadi hadi hadi, atak atak, bir tane daha. Geldik. Haydi. Gökmen. Gökmen. Haydi Gökmen. Gökmen. Gökmen 4-3. 4-3. İşte bu. Ne maçtı be. 3-1'den çevirdik. Oh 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 oh. Kastamonu ne yapmış? Ya Kastamonu yenmiş. Ama Menemen yenilmiş. Şu an tamam. Menemen'den kurtulduk diyebiliriz şimdilik. Şimdilik Menemen'den kurtulduk diyebiliriz. Ama Kastamonu hala maç eksine rağmen 2 puan gerimizde. Maç eksine rağmen. 3-1'den çevirmenin moraliyle hemen diğer maça geçelim ya. Hemen yani. Bakalım şimdi Isparta 32. Yani yine kağıt üstünde biz daha güçlüyüz. Bu defa inşallah kolay bir maç olur. Haydi bakalım. Şu erken dakikalarda yani gol atabiliyoruz ama gerçekten takımın defansı biraz kötüleşmiş. Haydi Hüsamettin. Ya yapma Hüsamettin ya. Kaçırmasaydın onu çok iyi olurdu. Geliyoruz şimdi. Haydi Hüsamettin, bir tane bunu at. Hüsamettin. Hüsamettin oy. Harika bir gol Hüsamettin'den. 1-0. 1-0 öndeyiz. Anında onlar geldi şimdi. Aferin Cedric Gasser. Selçuk uzaklaştırdı. Güzel. Güzel. Şöyle bir gol yemeden 2'ye atalım. Hadi. Burhan. Burhan seni de aldığımızdan beri pek bir iş yapmıyorsun. Burhan çevirdin. Hüsamettin. Oy. Oy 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 oy. 2-0. Çok güzel. Çok güzel 2-0. 3'e geliyoruz. Takım bir coştu. Uygar çevirdi. Hüsamettin. Aslan. Hüsamettin 50 golü geçecek herhalde ya ligde. Attıkça atıyor. Şimdi Isparta geldi. Aman. Aman çocuklar. Aman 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 Onur. Aman Onur. Kendi kalene atıyordun. Ne yapıyorsun? Aman Onur. Şimdi onlar geliyor. Yedik herhalde ya. Direkt. Oy. Allah'ım ya. Nasıl çıkarttık biz bunları var ya. Kesin yiyeceğimizi düşünmüştüm bu defa. Burhan. Burhan iyi sıyrıldın. Burhan. Oy Burhan. Bir iş yapmıyorsun dedim. Yaptı yani. Helal olsun Burhan'a. Şimdi Isparta'yı yendiğimizi düşünüyorum artık bu 4 golle de. Kastamonu'dan gol sesi bekliyoruz. Yani Kastamonu'nun inşallah... Oh, adam mahvetti bizi ya. Gerçekten çok iyi çalımlar attı da.
Bir daha geliyoruz biz şimdi. Burhan yine. Burhan atarsın. Oy, Burhan şov yaptı bu maç. Hiçbir şey yapmadın dedim, şov yaptı bu maç. Da haydi Kastamonu bir gol yesin artık. Görmedim attı mı yedi mi hiç görmedim. Bir daha geliyoruz. Artık yani bunları biz... Oy. Of. Biz bunları... Tamam, biz Isparta'yı yedik de. En önemli Kastamonu artık yani. Ya, garip grup puanlar kaybetmeseydik şu an çok daha rahattık da. İşte geçen video çekmediğimiz kalmadı ya. Yani. O yüzden eksiksiz gitmemiz lazım. Hala hiç... Aha, Kastamonu gol attı ya. Abi yok, Kastamonu gidiyor bir türlü ya. 1-0 yendiler yine. Al, 1-0 yenmişler Kastamonu yine. Hala puan farkı 2. Maç eksine rağmen. Yani yendi diye düşünsek bir puan gerideyiz. Puan kaybetmesini bekliyoruz hala Kastamonu'nun. Kaç maç kaldı? 5 maç kaldı. Yani bir şey kalmadı artık. Çok az. Maç sayısı kaldı. 52 Ordu güçlü bu arada. Yani bizim gücümüze yakın bir takım. Puan kaybedersek şaşırmam. Ama kaybetmememiz lazım. Atlamayacağım. Zor maç. Atlamayacağım. Bakalım. Maça geçtik. Ordu geliyor. Of, aferin Cedric Gasser. Yapma. Harun attı. Harun attı ya. Aha, geliyoruz. Anında cevap. Burhan ne yaptın? Bir daha geliyoruz. Gökmen. Gökmen çok iyi çevirdi. Hüsamettin. Hüsamettin aferin. Hüsamet of. Ersin. Aydın. Çıkarma. Ya geldikçe geliyoruz ama bir türlü savuşturuyorlar. Uygar. O rakip çok hızlıymış. Uygar. Döndün. Attın Hüsamettin'e. Hüsamettin sonunda. Sonunda 1-1. Sonunda 1-1. İşte bu. İşte bu. Hadi ya, hadi ya. Şu Kastamonu bir yenilsin artık. Biz de yenelim artık. Puan alalım biz de. Yani 3 puan alalım. Onur. Attım friki Onur. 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 Çok iyi. Juninho Onur. Tamam, 3'e 1 öne geçtik. Aman. Hadi lan Alex. Ya bir işe yara ya. Kaleye seni aldıktan beri hiçbir iş yapmıyorsun ya. Ah, Kastamonu gol yemiş. Hadi Kastamonu gol yemiş. Biz yenelim ya. Kastamonu yeniliyor. Hadi çocuklar, hadi bir tane daha atak. Kastamonu 2-7 hadi. Kastamonu yenilecek herhalde bu maçı. Burhan. Çevirdin. Hüsamettin. At hadi. Hadi aslanım. Hüsamettin. Bizi sen şampiyon yapacaksın Hüsamettin. Aslan Hüsamettin.
52 ordu. Ay. Ah, Alex aferin. Aferin Alex. Çok iyi çıkardın. Aslan. Ya bir daha geliyorlar. Direkt. Ya hacı atak ver artık bize de be. Ya sabahtan beri onlara veriyorum. Kaç oldu? Hadi Kürşat ya yap bir şeyler. Bir daha geliyorlar. Aman. Sakın yenilmeyelim. Aferin Cedric Gasser. Çok iyisin. Hadi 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 hadi. Geliyoruz. Burhan. Burhan sen bindirdin. Burhan. Haydi. Burhan gol. Burhan. Burhan gol. 4-3. 4-3. Ya yeter, atak yapmayın artık. Oo. Çaktı herif ya. Ne çaktı be. Aha geliyoruz. Uygar. Hüsamettin. Hadi Hüsamettin ya. Yap yine bir şeyler. Ya ara pası gitti ya. Çıldıracağım. Al Kastamonu da berabere yaptı ya. Abi. Elimizden gitti her şey. Kastamonu puan kaybediyor. Biz de puan kaybediyoruz ya. Ya gözümüzün önünde lig gitti arkadaş. Yok ya. Olmadı. Oh, Hüsamettin de yok. Yok arkadaş ya. Of, yenmeliydik ya. Yani elimizdeki maçı verdik. Neyse atlayalım. Hadi. Yenelim artık. Çok güzel. Hadi Kastamonu'yla. Oo, Kastamonu yenmiş. Ankara Spor yenmiş. Hepsi yenmiş. Erzincan maçı. Erzincan'ı yenelim artık çocuklar ya. Ya. Neyse Erzincan'ı yenelim bari. Erzincan'ı yenersek belki Kastamonu, Ankara puan. Ankara'yı biz yendik diyelim. Ankara çok güçlü olmasına rağmen biz yenebiliriz. Ankara'yı biz yensek, Kastamonu'da bir maçta puan kaybetse, abi şampiyon olma ihtimalimiz hala var. Haydi çocuklar ya. Yani ne güzel sezon başında ortalarında ciddiyetiniz çok yerindeydi. Şimdi gelen geçen puan oluyor bizden. Hüsamettin helal. Helal Hüsamettin. Hadi 1-0. Kastamonu, Kastamonu da öne geçmiş. Kastamonu hiç puan kaybetmiyor arkadaş. Kim var bu Kastamonu'da ya? Ankara'yı biz yensek diyelim. Kastamonu da bir maçta puan kaybetmesi lazım. Aslında geçen maçta kaybetti. De biz de 4-4 berabere kaldık. Neyse bir tane daha atalım. Haydi Hüsamettin. Ay, hadi girsin. Girmedi ya.
10 kişi kaldık ya. Hüsamettin yeter ya. Geçen şey maçında da oynayamadın. Kepez Spor maçında. Aferin Cedric Koster. Giren topu çıkardın. Aslan. Hadi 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 hadi. Ankara puan kaybetti. Ya yenmiş ya. Ben gol görmemiştim Ankara'dan. Kastamonu da yenmiş. Aa! Lideriz. Mucize oldu. 34 her takım 34 şu an. 34'ün altında oynayan yok. Lideriz. Allah'ım neler oluyor. Neler oluyor? Bir türlü liderliği aldık. Bir türlü liderliği aldık. Şimdi çok zor bir maç. Neyse arkadaşlar, video uzadı. Biz videoyu burada bitirelim. Yani bir türlü liderliği aldık. Çok iyi oldu. Biz burada videoyu bitirelim. Sıkıntı çünkü. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi haftalar diliyorum hepinize.